Evet, Parapoli'den herkese merhaba. Genelde direkt konulara giriyoruz ama bu sefer böyle bir kısa bir değişiklik yapıp.
Yani, evet, ben de sana alınıyorum. Bana nasılsın diye sormuyorsun.
Evet. Evet, nasılsın? Nasıl gidiyor Yusuf abi? Neler yaptın?
<laughs> Sağ ol. Sorduğun için teşekkür ederim. Aslında çok yoğun. Yani finansçıysan bu dönem en yoğun zaman. Neden? Çünkü mali tablolar çıktı. Hem yıl sonu çıkmıştı zaten. Bir de enflasyon muhasebesiyle çıkmıştı bu yıl. Artı bir de işte Mayıs dönemi, beyanname dönemi o 3 aylıklar çıkmaya başladı. Firmaların para ihtiyacı var. Biz de paranın peşindeyiz tabii doğal olarak.
Evet.
Öyle olunca da bizim için bu dönemlerin yoğun olduğu dönemler. Ben bayağı bir yoğun geçirdim o yüzden. Ama çok şükür tabii işte bugün beyannameler de veriliyor. Ondan sonra rahatız. Senin nasıl geçti?
Şimdi tabii ki ben de <laughs> şimdi ben ilginç bir şey anlatayım.
Basında neler oluyor? <laughs>
Bazen arkadaşlar soruyorlar ya Mevlüt bu Parapoli nereden çıktı? Çünkü senin hayatında ekonomi olmayan bir adamsın. Evet, ben aslında evet yani şöyle söyleyeyim, yok.
Kendi hayatın için mi? Parayla işim yok diyorsun.
Şimdi ben evlenene kadar ailemin bir kredi kartı, ek kartı vardı. Kredi kartı. İşte ufak tefek faturalar onunla yatırılırdı. Ben hiç fatura falan yatırmazdım. Yani telefon faturası, şu faturası falan, o ek kart.
Seni çok iyi anlıyorum. Şu anda benim çocuklarım da hiç fatura falan <laughs> yatırmıyor.
Ha. Yok.
Hep ben yatırıyorum ya.
Şimdi sonra evlendim. Eşim tabii daha teknik konularda başarılı, bu internet bankacılığı falan. Ben yine onu o yönetti bu telefon bankacılığını falan. Ben yine böyle lay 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 cebimde işte 100 lirayla işte kahvemi içeyim falan, böyle kağıt para ve alışveriş sistemi döngüsüyle. Tabii ki ilerleyen yıllarda ben hala parayla ilişkisiz, cebindeki 3-5 kağıt parayla hayatını geçiren böyle biraz apolitik, aekonomik bir adam olarak dolaşırken tabii bizim çocuk büyümeye başladı ve ekonomi denilen gerçeği böyle bir 40'lara yakın anlamaya başladım, evet. Bir para diye bir gerçek var.
Ya, tabii. Daha dur.
<laughs> Yeni başlıyor.
Bir daha dur ya. Daha büyüyecek.
O yüzden ben hani Parapoli'yi yapıyoruz. Çok hızlı bir ekonomik şekillenme oldu bende. O yüzden tebrik etmen gerek. Yani benim hayatımda böyle ekonomi, politika, finans, dolar, kur falan.
Peki. Program izleyicilerimize henüz bir değer katabildim bilmiyorum ama sana katmış yani öyle.
Evet, bana kattı yani.
<laughs> Eyvallah. Peki.
Şeyleri Fitch falan böyle yorum.
Tamam, daha dur, devamında çok çok şeyler öğreneceksin diye düşünüyorum.
<laughs> Evet, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in biz seninle beraber bu yaşanan parapoli sürecini çok yakın takip ediyoruz. Ben de yakından takip ediyorum. Yani hayatımda görmediğim kadar Mehmet Şimşek'i son birkaç ayda gördüm. Tabii ki en son TRT'de çıktığı program çok önemliydi. Oradaki bazı başlıklar şöyle özetleyelim. Mesela kuram yani piyasadan Türk parası alınmasaydı kur 20'ye kadar bile inebilirdi dedi örneğin. Örneğin Türkiye'de ciddi bir fon akışının olduğunu ve düzelmelerin artık somut olarak görüldüğünü ifade etti. Vergi artışı konusu var. Vergi artışı olmayacağını kesin bir dille söyledi. Döviz konusuna bir de şurada vurgu yapayım. Cümlesi şöyle: piyasadan döviz almasaydık dolar TL 30'un altına 20'li rakamlara düşebilirdi. Biz rezerv biriktiriyoruz. Rezerv pozisyonumuzu güçlendirmemiz lazım. İşte kira sınırlaması ile alakalı %25'in çok yani devam etmesinin bir için bir sebep görmediğini ifade etti. Böyle bir çalışma yok. Yani kira sınırlaması ortadan kalkacak ve tabii ki enflasyonun 12 ay içerisinde %30'un altına düşeceğini, kur konusunda bir hedeflerinin olmadığını vesaire söyledi. Fakat hepsi ayrı ayrı başlıklar altında ekonomi kanallarında değerlendirildi ve birçoğu da önemli oldu. Bu Mehmet Şimşek zaman zaman bu tip sunumları herhalde piyasa açısından olumlu, önemli kabul ediliyor. Sen ne diyorsun? Birçok önemli başlık var.
Bir
Senin için ön planda olan ne?
peki şöyle aslında sondan başlayayım. Bakanın basın yoluyla zaman zaman açık net bir şekilde iletişim kurarak hem program hakkında gelişmeler hakkında bilgi vermesini hem de olumlu ve iyimser yaklaşımını da önemli buluyorum. Çünkü asıl olarak bir program yürütülüyor, bir paket var ve buna güven önemli. Yani ekonomik olarak insanların bu paketten bir şey bekleyenlerin, biz hani local kelimesi çok tartıştı ama sonuç olarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının doğrudan etkileneceği, yani yerellerin, öyle diyelim, yanlış anlaşılmıyor artık yerli halk, yani yerel.
Yerli halk. Sen yerli halk değilsin abi. Dün bir şeyimi seninle paylaşayım, bir lafını böleyim. Dün ben tramvayda giderken Yusuf abi aradı. Tabii tramvayda İngilizce olarak uyarılar var. İşte Fevziye durağına geliyorsunuz. Hem Türkçe hem İngilizce. Yusuf abi dedi ki ya uçakta mısın sen dedi. Ben tramvaydayım.
Uçak.
Sen hiç tramvaya binmedin mi abi İzmit'te?
<laughs> Yok, İzmit'te binmedim.
İzmit'te binmedin.
Yani çok uzun zamandır toplu taşıma kullanmıyorum.
Ha.
Evet, doğru bir şey.
Ne zamandır mesela, ne kadar uzun zamandır? 20 yıl falan mı?
Yani ara sıra İstanbul'da biniyorum metroya falan ama çok nadir oluyor ya.
Büyük eksiklik. Bir de İzmit'te iş hayatına gidiş gelişlerim için ihtiyaç olan bir yaşam biçimim yok.
Hı hı.
Ondan uzak değilim ama yani kullanmamak tercih değil, ihtiyaç olmadığı, öyle bir zorunluluğum olmadığı için.
Zorunlu.
Ama ara sıra denemek lazım. Onda da hemfikirim. Şimdi güven dedik ya, işte bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları olarak bu programa güven duymamız birinci derecede ve ikincisi de o önem sırasını bilemiyorum bu paket için. Yabancıların, yani Türkiye yatırım yapacak olanların da güven duyması önemli. Merkez Bankası, daha önce de söyledim, çok tartışılabilir ama benim fikrim son dönemlerde yaptığı parasal sıkılaştırma ve uygulamalarla doğru şeyler yapıyor ve güven verdi. O bakımdan oradaki sorun çözüldü. Şimdi tabii bir de bu paketin, programın tamamen sahibi olan hükümetin önde gelen temsilcisi olarak Maliye ve Hazine Bakanı'nın açıklamaları o nedenle çok önemli. Bakan ne söyledi? O iki şey söyledi yani temel olarak baktığın zaman bir yeniden dengelenme süreci yaşıyoruz dedi.
Hı hı.
Yani zaten hep söylüyoruz. Bir politika, bir önceki heterodoks politikaların bütün fiyatlamaları, bütün dengeleri bozduğu bir yerde dengelenme yaşanıyor. İşte iç talepte bir aşırı artış vardı. O dengesizlikler giderilmeye çalışılıyor sıkı para politikasıyla. Yani tabii iç talebin kimse sormuyor tabii. <laughs> İç talep niye bu kadar kontrolsüz arttı diye. Ama herkes bildiği için. Bir de tabii büyümede dengelenmeden bahsetti.
Evet.
Türkiye hızlı bir büyüdü. Bu iç talebe bağlı olarak büyüdü. İhracatın orada etkisi, net etkisi eksiydi. Orada da bir dengelenme olacağını söylüyor. Orada da bazı soru işaretleri oluşuyor. Şimdi çünkü aynı konuşmanın içerisinde kurla ilgili söyledikleri, yani ihracat kanalıyla büyümeye destek nasıl gelecek? İhracatçı çünkü şikayetçi. Bu kurun ihracatı destekleyecek bir kur olmadığı iddiası da var. Olabilir.
Yüksek mi olmalı kur? Bir ara ya bırakın salın falan filan dedi hep ekonomistler.
O da tartışmalı. Yani kurun ne olması gerektiği konusu da tartışmalı. Hep tartışmalı bir konu. İşte rekabetçi kur yok demişti Merkez Başkanı, Başkan Yardımcısı, biz uyduruyoruz falan demişti. Hep ama reel sektörden ihracatçı işte bu kur yeterli değil diyor. Yani aslında senin rakiplerinle ve mal sattığın destinasyonlara, ülkelere cazip gelebilecek kur. Onu onlar daha iyi biliyorlardır. Girdi maliyetlerine bakıyorlar. Çünkü biz ihracat yapıyoruz ama aynı zamanda üretimde ithalatı da çok yoğun kullanıyoruz. Kur düştüğü zaman bu sefer maliyetler de düşecek.
Dolayısıyla senin maliyetlerin, girdilerin düştüğü yerde kurun dengelenmesi de söz konusu. Yani 30 liraya düşerse senin ona göre girdi maliyetlerinde düşecek. Oradaki kâr marjları önemli. Tabii verimlilik konusu da çok tartışılıyor. En çok eleştirilenler, ihracatçıları eleştirenler, ya kardeşim siz hep kurdan bahsediyorsunuz. Şu verimlilikle ilgili yeterince çalışmıyorsunuz. Kur yüksek olsun, ben rahat satayım. Yani o şekilde olmaz diye söylüyorlar. Ama bu ikisini söyledi. Yani bir dengelenme süreci yaşıyoruz dedi.
Hı hı.
Bir de iyileşme süreci yaşıyoruz dedi. İşte onlar hangi alanlar? Cari açıkta, Türkiye lehine portföy girişi olduğunu, fon girişi olduğunu söyledi. CDS'lerde bu credit default swaps dedikleri risk biriminde 700 hatta daha üstlerine çıkmıştı da şimdi işte 250'lere doğru gelen bir iyileşme var. O zaten işte fon girişlerini, Türkiye girişleri ucuz girmesine, eskiye göre daha uygun fiyatla girmesine neden olan iyileşmeden bahsetti. Merkez Bankası rezervlerinin swap hariç 49 milyar çok kısa bir zamanda milyar dolar iyileştiğini söyledi. Yani eksi 23'lere geldi, 70'leri görmüştü. Rezerv biriktirmesinin önemini kur açısından yine konuşabiliriz. Bir de not artışlarından bahsetti. Bunun yanında işte kamusal tasarrufu konuşmuştuk. Onun yanında mali disiplini arttıracak adımlar, mali sıkılaştırma ile ilgili çalışmalardan bahsetti işte. En önemlisi tabii yapısal reformlar ama yapısal reformlar çoğu zaman içi boş kalıyor. Onu daha detaylı konuşmak lazım ama içine bir sürü alan girebilir. Bunlardan bahsetti. Dolayısıyla en çok kur konuşuldu. Tabii yani kur oraya nasıl geldi? Hani 30'ların üstüne geldi. Daha fazla yukarılara çıkar mıydı? Oraya müdahale olmasaydı, çünkü biliyorsun ciddi anlamda bir manipülasyon, spekülasyon yapıldı.
Evet.
Seçim sonrası kur patlayacak denince talep artışı geldi. Hatta o yüzden çok doğru bir adım attı Merkez Bankası ve seçimi beklemeden bir hafta 10 gün önce 500 baz puan artış yaptı.
Hı hı.
Dolayısıyla kurla ilgili ifadeleri bu anlamda gerçek. Çünkü beklenti kırıldı. İnsanlar hem dışarıdan gelen döviz hem son zamanlarda çok konuşuluyor. Döviz tevdiat hesaplarında şimdi yavaş yavaş insanlar kurun artmayacağını, enflasyondan az artacağını gördükleri için orada hafif de olsa boşalma var.
Hı hı.
Bir de artık TL krediler yüksek olduğu için işletmeler, şirketler döviz kredisi kullanıyorlar, onları da bozduruyorlar. Bütün bu unsurlar meydana gelince bu denge işi Döviz arzı fazla olunca, talepten yüksek olunca kur aşağı doğru geldi. Ama Merkez Bankası şunu da söylüyor, mesaj da verdi. Aslında Merkez Bankası kurun çok aşağı gelmesine de izin vermeyecek. İşte onun da olumsuz etkileri var. Çünkü neden? İhracat problemi var. Çünkü kuru aşağıya çok getirirseniz ithalat çok artıyor. Tüketici ithalatı da artıyor.
Hı hı.
Ucuzluyor ve ithalat arttığı zaman cari açığa da olumsuzlukları oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bu olanları söylerken hem aslında işte biz rezervleri yükseltmek için kur para alıyoruz, müdahale ediyoruz. Kur da bak bir şekilde dengede kalıyor demeye getirdi ve aslında şöyle bir mesaj da alındı. Kuru önümüzdeki dönem enflasyonun altında bir artış göreceğiz. Hatta onun şöyle etkisi de olur. İnsanlar da yavaş yavaş göreceğiz. Döviz tevdiat hesaplarındaki bozulma hızlanabilir. TL'ye geçiş hızlanabilir. O süreci zamanı yakalamak için TL'deki o arbitrajdan yararlanmak isteyebilirler. Burada önemli olan bir şey daha var. Bütün bu programın içerisinde carry trade başladı. Carry trade biliyorsun iki paranın faizin arasında, iki ülke faizlerinin arasındaki arbitrajdan yararlanmak için başka bir ülkeden başka bir parayla borçlanıyorsun, belli düşük faizli olan ülkeden getirip Türkiye gibi yüksek faizli ülkeye veriyorsun ki yıllarca biz bunu yaptık.
Hı hı.
O tekrar yaşanmaya başlandı ve o süreç içerisinde de gelen yatırımcıya belli şeyleri garanti etmen lazım. Faiz yüksek olacak, kur belli bir kontrol altında olacak. O anlamda söylediği önemli şey oydu. Bir de tabii sen yine söyledin. Oraya çok girmek istemem ama tehlikeli bir alan buluyorum. Çünkü neden? Kiralar %25 ile sınırlanmalı mıydı, değil miydi?
O başka bir konu olabilir. Bunun üzerine biraz sadece Mehmet Şimşek'in açıklaması üzerinden değil de daha genel meselenin geçmiş üzerinden başka bir konuşma yapabiliriz.
Evet ama çok özel söyleyeyim. Zaten kiralar %25'in üstünde arttı.
Zaten tabii ki.
Verilerle belli. Çok işe yaramadı. Toplumsal bazı problemler yaşadı. Orada da şöyle doğru artık bir gerek yok. O başlangıçta da gerek var mıydı tartışılır. Benim evet.
Özetle Mehmet Şimşek'in basın toplantısı dengelenme, iyileşme adına bir...
Ve iyileşme, evet. Ve bundan sonraki aslında olabilecekler konusunda, yatırımlar konusunda bazı öncelikleyecekler. Zaten kamu tasarrufu ile ilgili kısmı anlatmışlardı.
Hı hı.
Orada bazı öncelikler göreceğiz. Enflasyonun düşeceğini, para politikasındaki sıkılıktan vazgeçilmeyeceği gibi mali sıkılığında devamı geleceğini, yeni adımlar atılacağını, ayrıca bir de Hani disiplin, bütçe disiplininden taviz vermeyeceklerini, yapısal reformları da konuştu.
Hı hı.
Onun detaylarını belki önümüzdeki programlarda konuşacağız. Gelen haberler iyi, her şey iyi. Yani dengelenme var ve iyileşme var. Benim gördüğüm o.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı dese ki ya Mehmet Şimşek sen 1-1,5 yıl yaptın.
Daha özel konular vardı. Evet.
Bir sene daha bir Nebati ile gidelim dese senin ruh halindeki etkisi ne olur, tesiri sana?
Bütün TL'deki paramı dövize döner. <laughs> Tabii bu yatırım tercihi değil.
<laughs>
Olmayacağına adım gibi eminim.
Evet, evet.
Buradan dönüş kısa zamanda yok ama bu programın da eleştirilebilecek tarafları ve düzeltilmesi gereken tarafları var ama zaman vermek lazım çünkü bazı adımlardan bahsetmiyorlar. O adım. Ben mali kısmını sonra konuşalım diyorum çünkü bütün adımları görmekten bahsediyoruz. Hatta önemli şeyler söyledi. Bak onu çok kısa özetleyeyim. Küresel kurumlar vergisi konusu. Bir vergilerle ilgili bir değişiklik olunca onu da konuşuruz ne demek olduğunu. FATF yani FATF denilen bizim mali eylem gücü dediğimiz gri listedeyiz. O gri listeden çıkma konusuyla ilgili bahsetti. Neden önemli? Çok onları da belki ayrı bir şeyde konuşmamız lazım.
Evet. Evet, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in son açıklamalarını değerlendirdik. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.